Bismillahirrahmanirrahim. Aynen Hanefi mezhebinde namazın rukunlarından bahsediyoruz. Namazın farzlarından yani. Feiza rafa'a ra'sehu mine secdeti saniyeti. İkinci secdete başını kaldırdık, kaldırdığı zaman. Fir rek'atı saniyeti. İkinci rekat için. İkinci rekatta yani. İftereşe İftereşe riclehu el yusra. Yani böyle sol ayağını yatırır, üstüne oturur. Fecelese aleyha, üstüne oturur ve nesabel yumna nesben. Sağ ayağını da bile dik tutar. Ve ve veccehehu ve veccehe esabi'ahu nehvel kıbleti. Onun parmak izlerini, parmaklarının başlarını kıbleye döndürür. Dik tutup parmakların başlarını kıbleye döndürür. Ve veda'a yedeyhi ala fehzeyhi. Her iki elini bacakların üstüne koyar ve besate esabi'ahu. Ellerini, parmakları şöyle bırakır, serbest bırakır. Ve teşehhede. Ettehiyyatı okur. Ve teşehhüdü, teşehhüd nedir? Nedir? Yani onun duası nedir? En yekule ettehiyyatü lillahi ve salavatu ve tayyibatu. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu. Esselamu aleyna ve ala ibadillahis salihine. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Ettehiyyatta işte bu duaları okuyacaktır. Ve la yezidu ala haza fil ka'detil ula. Birinci oturuşta bundan fazla okumaz. Ve yekra'u fil rek'ateynil uhreyeyni. Fatihatel kitap hasseten. Son iki rekatlarda yalnız Fatiha'yı okuyacaktır. Başka zamm-ı sureyi okumaz. Fe en celese fi ahiri salati, eğer son oturuşta oturursa celese aynen böyle oturur. Kema celese fil ula. Birinci oturuşta oturduğu gibi son oturuşta da aynen böyle oturur.
Ama kadınlarınki ise, yani Hanefi mezhebindeki olan kadınlar böyle oturmazlar. İftiraş şekli, şekliyle değil, teverrük olarak otururlar. Teverrük nasıldır? Sol kalçasının üstüne oturur ve sol ayağının baş parmaklarını sağ tarafından böyle çıkartır. Böyle sağ ayağını da serbest bırakır. Böylelikle kadınlar için tesettürlü bir şekil, şekil almış olur. Ve teşehhede ettehiyyat okuduktan sonra ve salli alen nebiyyi, yani ikinci oturuşta ettehiyyatı okuduktan sonra Hazreti Peygamber Efendimiz'e aleyhisselam salavat getirir. O da zaten belli bellidir. Kitaplarımızda bellidir. Ve da'a bima şa'e. Böyle istediği şekilde dua eder. Tabi mesur olan duaları ezberler, okur. Mimma yushbihu el elfazel Kur'ani. Böyle Kur'an'ın lafzlarına benzeyen duaları okur. Misal Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. İşte bunun gibi. Vel ed'iyetil me'surete, tesirli olan, me'sur olan duaları da okur. Ve la yed'u bima yushbihu kelamen nasi, insanların kelamına benzeyen duaları okumaz. Sümme yusellimu an yeminihi, ondan sonra sağ tarafına selam verir. Peki onun selam vermesi nasıl olur? Feyekulu esselamu aleyküm ve rahmetullahi. Aynen böyle selamı verecek. Yani bunu çok dikkatli bir şekilde dinleyiniz. Selamın başında hemzenin getirilmesi şarttır Şafii mezhebinde. Ama Hanefi mezhebinde ise hemzeyi getirmese de olur. Fakat böyle Şafii mezhebindeki olan arkadaşlarımız, Müslüman kardeşlerimiz onun peşinde namaz kılarlarsa namazı sahih olmaz. Ya selam nasıl olacak? Esselamu aleyküm ve rahmetullahi. Böyle olacak. Selamu aleyküm olmaz. Selamun aleyküm zayıftır. Zayıf kavle göredir. Ya sahih kavle göre bütün mezheplerin yanında da hemzenin başında getirilmesi şarttır.
Hanefi mezhebinde şart olmazsa diğer mezheplerde şarttır. Fakat uzun kitaplarımızda da hepsinde de böyle getirilmesi şarttır. Ve yusellimu an yesarihi. Aynen sol tarafına da selam verir. Misle zalike, bunun gibi. Ve yecheru bil kıraati fil fecri. Namaz sabahında, sabah namazında böyle aşikar okuma okuyacaktır. Ve rek'ateynil üliyeyni minel mağribi vel aşai. Yani mağrib ve yatsı namazların ilk iki rekatlarında da böyle zahiri aşikar okuyacaklar. Enkane imamen, eğer imam olursa, ve yuhfil kıraate fima ba'del üveliyeyni, yani okumayı gizli tutar, gizli okuyacaktır son rekatlarda. Ve enkane münferiden, eğer tek olursa fehuve muhayyerun, o isteklidir. Enşa'e cehere, eğer isterse aşikar sesli okur, isterse sesli okumaz. Ve esma'a nefsehu, kendi nefsine de işittirir. Ve enşa'e hafete, eğer isterse gizli okur. Ve yuhfil imamu el kıraate fiz zuhri vel asri. Öğle ve ikindi namazlarında imam gizli okuyacaktır. Bu imamın gizli okuması vaciptir. Cenab-ı Hak hakkı ile er, namazın erkanlarını, vaciplerini yerine getiren ve Allah'ın rızasına nail olan kullarından eylesin. Amin. El Fatiha.